Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben RGX AYbora Kaplan. Bugün sizlere YouTube kanalı açabilmek için kullanacağınız 3 tane 4 tane uygulamadan bahsedeceğim. Birincisi Mobile Recorder. Telefonunuzda yapılan şeyleri kaydetmeye yarıyor. Şu uygulama. Şu an hareket ettirdiğim. Diğeri Video Maker. Bu fotomontaj yapıyor. Bu kaydediyor. Bu Intro Maker. Bu da zaten isminden belirttiği gibi intro yapmanızı sağlıyor. Canva, banner, kapak fotoğrafları yapmak için kullanılıyor. Bu uygulama çok popüler bir uygulama. Kullanmanızı dördünü de tavsiye ederim. Diğerleri zaten hani diğerleri de güzel de bunlar benim seçtiklerim. Siz diğerlerini seçebilirsiniz tabii ki. Şimdi size bir Mobile Recorder'da zaten şu an kayıttayım gördüğünüz gibi. Bu şekilde şeyler var. Yazı yazabiliyorsunuz. Kaydı durdurabiliyorsunuz. Kaydı durdurabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şuradan da kaydı bitiriyorsunuz en baştaki kareden. Sonra sırada Video Maker var. Video Maker'la çıkartma koyabiliyorsunuz. Yazı yazabiliyorsunuz. Hani videodan videoya dönüşüm sağlayabiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir uygulama. Yine siz kendinize göre bu uygulamayı seçip kullanabilirsiniz. Intro Maker var. Intro Maker'da adından belli ettiği gibi intro yapmamızı sağlıyor zaten. Durun, zaten benim birkaç tane galeride introm vardı. Hemen size göstereyim. Misal şu. Görüyorsunuz. Güzel bir uygulama. Kalitesi de çok güzel. Daha sonra Canva'dan bahsedeyim. Benim bundan önce kanalımda kapak fotoğrafını Canva ile yapmıştım. Çok güzel bir uygulama. Kullanmanızı hepinizin tavsiye ederim. Zaten bayağı popüler oldu YouTube kanalı kurmak isteyenler için. Birkaç tane uygulamamız daha var. Mesela video düzenleyiciler kullanabilirsiniz. Benim Video Maker gibi. Bundan başka intro şeyler var. Onları da kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için sağ olun. Ben bu uygulamaları seçtim. Siz başkalarını seçebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.